Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Kabak, patlıcan, yeşil biber dilimleyelim. Patlıcanları öncelikle tuzda bir beklettim, acı suyu çıksın diye yıkıyoruz bir güzel. Kabakla birlikte yıkayalım, biberlerle birlikte ve süzelim. Bir kasenin içerisinde 1 adet yumurta, 1 çay bardağı kadar yoğurt, tuz, pul biber, kimyon, yarım çay bardağı kadar un koyalım, karıştıralım. Kıvamı şu şekilde olmalı. Akıcı bir kıvam, hafif koyu. Yıkanmış, süzülmüş olan sebzeleri içerisine koyalım, karıştıralım. Daha sonra kızgın yağın içerisine atıp kızartıyoruz.